Dünya Dışı Irklar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Rus Gizli kitabında yer alan dünya dışı varlıkları ele almaya devam ediyoruz. Afim ırkı, takım yıldızı Lyra'dan geliyorlar. Spiantsy adlı bir ırka karşı savaştıkları bir savaş nedeniyle kendilerini Afim Spiantsy olarak adlandırıyorlar. Spiantsy ırkında, Afim'den 12 kat daha fazla üye ve 35 kat daha fazla gemi ve kaynak vardı. Fakat sonunda, Afim kazandı. Böylece, Spiantsy ismini kendi ırk isimlerine, diğer ırklara uyarı olarak eklediler. Boyları insanlardan daha küçüktür ve derileri mavi lekelerle kaplıdır, erkeklerde daha koyu ve kadınlarda daha açıktır. Gezegenlerine Kırım Ai Petri denir. Teknolojik olarak son derece gelişmişlerdir. Gezegenlerinden dünyaya dünya zamanına göre 20 dakikada seyahat edebilirler. Oksijene ihtiyaçları yoktur, atmosferleri vardır ama esas olarak hidrojen karışımı bir ortamdan oluşur. Şiddet içermeyen bir yolla 10 gezegeni kolonileştirdiler. İnsanlara yakın olduklarında görünmez olabilirler ama çevrelerindeki insanlar açıklanamayan bir endişe hissedeceklerdir. Gemileri küçük ve küre şeklindedir. Bizi ziyaret etmelerinin nedenlerinden biri, insan ırkının gelişimini belirlemek için, insan sapması dedikleri şeyi incelemektir. Solipsi Rai ırkı, Griler olarak biliniyorlar. Barışçıl ve uyumlu bir ırk. Bir ana liderleri var ve onun adı Ymartyyn. Uygarlıkları 2 milyar yaşında. Bir zamanlar onlar da bizimle aynı gelişme seviyesindeydiler. Onların kolonileri yok. Tamamen diğer gezegenlerin ve ırkların gelişimine odaklandılar. Cygnus takım yıldızından geliyorlar. Şiddet yanlısı bazı komşu ırkları uzak tutan güçlü bir silahları var ve onları işgal etmeye çalışabilecek diğerlerini, bir zamanlar Maitre ırkı bu yüzden 5 gemi kaybetti. İnsan ırkının, önümüzdeki birkaç bin yıl içinde, kendimizi, dünyamızı kurtarmak ve ırkımızın geleceğini garanti altına almak için hala 645 seçeneğimizin kaldığını söylediler. Ama her şey uzayda seyahat etme yeteneğimize bağlı olacak. Onlar Solipsi Rai, ama biz onlara, Griler, diyoruz. Gerek Rus Gizli kitabında gerekse tüm sosyal platformlarda Griler hakkında da verilen bilgiler manipüle edilmiş bilgilerdir. Griler hakkındaki gerçekleri de ilerleyen dönemlerde açıklayacağız. Puxhity ırkı, ırka ait resim elde edilememiştir. Bu ırk bazı Güney ve Orta Amerika kültürlerinde çok etkili oldu. Bir zamanlar o bölgelerdeki insanlar arasında yaşayan 2000'in üzerinde üyesi vardı.
Birçoğu gittikten sonra bir güne kadar, yalnızca 25'i geride kaldı. İnsanlar daha sonra onları öldürdü. Bu olaydan beri dünyaya dönmediler. Çok uzun boylu oldukları biliniyordu. Bir dünya dışı ırkın raporlarında, bazılarının 4 metre boyunda olduğu söyleniyor. Yerel halkın 25 Puxhity'yi öldürmesinin nedenleri bilinmiyor. Diğer türler hakkında bilgi almak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.